Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Ra'd suresi 19. ayet-i kerimeye geldik. Mevlamız bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Efemen ya'lemu. Bilen kimse gibi olur mu? Veya bilen kimseyle eş olur mu? Ennema unzile ileyke min rabbikel hakku. Kendisine Rabbisinden hak indirilen, bunu bilen kimseyle kemen huve a'me, kör olan kimse hiçbir olur mu? İki kişi var. İşte burada tefsirlerde birisinin Hazreti Hamza radıyallahu anh, diğerinin ise Ebu Cehil olduğu söyleniyor. Yani kendisine Rabbisinden hak indirilmiş, bunun farkında, bunu biliyor birisi. Diğeri ise kör. Bunlar hiçbir olur mu? Şimdi e'ma kelimesi görmeyen manasında, kör manasında ama Ebu Cehil'in aslında gözü görüyordu. Ebu Cehil'in gözü görüyordu aslında. Peki Mevlamız buna neden kör diyor? Burada iki tane vecih var. Bir tanesi yani gönül gözü kör. Bir tanesi bu. Bir tanesi de inattan gözü kör olmuş. Aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber olduğunu biliyor. Sırf inadından dolayı görmek istemiyor. Sırf inadından dolayı görmek istemiyor. Ayet-i kerime şöyle, devamı şöyle. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Bunu ancak halis akıl sahipleri idrak eder, anlar. Yetezekkeru işte vaaz alır manasında, öğüt alır, anlar manasında. Şimdi burada ülül elbab, akıl sahipleri ama tefsirde özellikle burada yani herhangi bir akıl sahibi değil de halis akıl sahipleri deniyor. Lüb kelimesi, lüb müfredi, elbab cemisi. Halis akıl sahipleri bundan öğüt alır, bunu idrak eder. Şimdi mesela işte yine Ebu Cehil Mekke'nin reisiydi. Şimdi akılsız bir adamı Mekke'nin reisi yaparlar mı? Yapmazlar. Demek ki adam akıllı, az çok feraset sahibi, belki basiret sahibi. Ki o yüzden onu Mekke'nin reisi yapmışlar. Mekke'nin reisi yapmışlar ama adam iman etmiyor. Demek ki herhangi bir akıl bunu anlamaya yetmiyor.
İşte o yüzden Mevlamız nasıl bir ifade kullanıyor? Halis akıl sahipleri. İşte mesela küfür boyasından arınmış, günah boyasından arınmış, zulüm boyasından arınmış, pırıl pırıl, akli selim ile işte düşünüyor, öyle diyelim. Akli selim, halis akıl sahipleri, işte onlar bunun hak olduğunu anlayabilir. İşte kim onlar? Hazreti Hamzalar, Hazreti Ebu Bekirler, Ammar bin Yasirler, Allah hepsinden razı olsun. Şimdi burada diğer ayeti kerimede, yani 20. ayeti kerimede Mevlamız o akli selim olanları tarif ediyor ya da o halis akıl sahiplerini tarif ediyor. Ellezine, o kimseler ki yufune biahdillâhi, Allah'a verdikleri sözde dururlar. Hani elest bezmi deniyor ya, kalu bela diyoruz. Hani Allah Celle Celaluhu bütün ruhları yarattı. Onlara sordu. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da kalu bela, evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dediler. İşte orada o akli selim olanlar ya da halis akıl sahiplerinin birinci özelliğine Allah'a verdikleri sözde dururlar. Şimdi burada tabii ulemanın şöyle bir izahı da var burada. Şimdi mesela diyelim ki özellikle Müslümanlar için. Şimdi adamdan soruyorsun, diyorsun ki sen Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım diyor. Veya elhamdülillah demese bile ben Müslümanım diyor. Şimdi eğer bir adam kendisine bir kimlik aşılıyorsa şayet, bir kimlik veriyorsa onun bir gereği olması lazım. Yani ben Müslümanım diyorsan şayet bunun bir gereği olması lazım. Diyelim ki soruyorsun, kardeşim sen nerede çalışıyorsun? İşte ben falanca şirkette çalışıyorum diyorsun. Yani eğer sen falanca şirkette çalışıyorum diyorsan bunun bir gereği olması lazım. Nedir o? Yani sen sabah 8'de gidiyordur, akşam 5'te geliyordur. Orada bir işin vardır, o işini yapıyordur. Yani yoksa hiç orada çalışmadan, hiç oraya gitmeden, yani ben orada çalışıyorum bunu diyemezsin ki. Çalışmıyorsun çünkü orada. Eğer ben şurada çalışıyorum diyorsan o sözün bir getirisi var. O sorumluluğu var o sözün. Şimdi aynı şekilde ben Müslümanım diyorsan bu sözün bir sorumluluğu var. Bu sözün bir getirisi var. Nedir o? Ben Müslümanım diyorsan Allah'ın emir yasaklarına riayet edeceğim diye söz vermiş oluyorsun. Müslümanım demek bu. Mevlamız da buyuruyor ki işte o halis akıl sahipleri اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ, Allah'a verdikleri sözde dururlar. Bir de وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقِ, insanlara verdikleri sözde de dururlar, sözlerinden caymazlar. Yani hem Allah'a verdikleri sözde hem insanlara verdikleri sözde dururlar, sözlerinden caymazlar. Kıymetliler, Müslümanın ahlakı her yerde güzel ahlaktır. Bazen böyle duyuyoruz, üzülüyoruz. Mesela diyelim ki eğer bir Müslüman bir Müslümana söz verdiyse sözünde durması lazım. Tamam. Peki bir Müslüman bir Yahudiye söz verirse, Bir Hristiyana yine sözünde durması lazım. Yani bu Yahudidir, bu Hristiyandır, ben sözümde durmayacağım diyemezsin yani. Müslümanın güzel ahlakı her yerde güzel ahlaktır. İsrail'e de gidersen güzel ahlaktır. Almanya'ya, Amerika'ya da gidersen güzel ahlaktır. Müslüman o güzel ahlakını muhafaza etmesi lazım. Kime söz verirsen söz ver, sözünde durman gerekiyor. Zaten senin bu güzel ahlakına bakarak adam Müslüman olacak. Müslümanın güzel ahlakına bakarak adam İslam'ı sevecek. Ne diyor adam şimdi? Ben diyor Müslümana söz vermedim, Hristiyana söz verdim. E olsun, Yahudiye olsun. Söz verdiysen sözünde duracaksın. Ya da söz verme, o ayrı. İşte Mevlamız ne buyuruyor? O akli selim olanları ya da halis akıl sahiplerini tarif ederken Allah'a verdikleri sözden de insanlara verdikleri sözden de caymazlar, geri dönmezler. Sonra diğer ayeti kerime, 21. ayeti kerime وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا اَمَرَ اللّٰهُ بِهِ. Ve onlar kıymetliler Allah'ın gözetilmesini emrettiği şeylere riayet ederler. Allah'ın gözetilmesini emrettiği. Burada tabi yasilûne sıla kelimesi geçiyor. Hani Allah istiyor, gözetin diyor, riayet edin diyor. Burada ilk mana kıymetli müminler nedir? Akraba. Çünkü sıla-i rahim diyoruz ya. Hani sıla-i rahim Allah Celle Celaluhu akrabayla özel ilgilenmemizi istiyor. Akrabalarla ilişkileri kesmeyi Allah Celle Celaluhu yasaklıyor. İşte başka bir hadis-i şerifte zaten Berat gecesinde de biraz anlattık. Bir hadis-i şerifte şöyle geliyor. Bir kimse eğer diyor akrabalarla ilişkilerini keserse ve bu şekilde ölürse o kişi diyor cenneti ummasın. Allah Allah. Çok acayip. Akrabalarla ilişkilerini keser de bu hal üzere diyor ölürse o kişi diyor cenneti ummasın diyor. Ne kadar önemli. Ama şu var, illa orada bir parantez açıyoruz. Yani arkadaş bir girişimde bulunuyor barışmak için. Barışmak için bir girişimde bulunuyor. Telefon ediyor, hal hatır soruyor, bir selam gönderiyor. Ya bir barışalım, bir araya gelelim diyor. Ama karşı taraf hiç razı değil. Hep o suratını çeviriyor onlar. Sırtını dönüyor onlar. O zaman yapacak bir şey yok ama en azından bir girişimde bulunsun yani barışmak için. Ben böyle anlatıyorum bazen, adam o kadar kin dolmuş ki, o kadar kin dolmuş ki böyle söylüyorum, bak diyorum cennete giremez falan. Oo hocam yapıyor. Oo sen diyor onun yaptıklarını bir bilsen. Ya arkadaş benim dediğimi hiç duymuyor bile. Bak diyorum böyle giderseniz cennete giremeyeceksiniz. Efendimiz böyle buyuruyor, benim sözüm değil ki aleyhissalatü vesselam.
Hiç yani şöyle bir hesap yapmıyor. Ya hocam ne yapsak, barışsak mı acaba? Yani bir nasıl yapsak, sen bir ön ayak ol mesela. Hani hiç ooo hocam diyor, sen onun yaptıklarını bilsen. Tabi herkes kendi bilir, herkesin kendi tercihi. Ama bakın Mevlamız bu konuda, Rabbimiz bu konuda yani şiddetle yani. Akrabayla ilişkileri koruyun, muhafaza edin, akrabalarınızla ilişkileri kesmeyin diyor. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.